Umarım müvekkilin aklını başına almıştır.
Az önce...
Lütfen. Hakim Bey, size biraz önce de söyledim. Bebeğimin durumu çok kritik. O yüzden bir anne olarak şu anda onun yanında olmaktan başka istediğim hiçbir şey yok. Biraz önce de bu yüzden eğer haddimi aşıp size saygısızlık ettiysem özür dilerim. Lütfen bana bir şans daha verin. Bebeğimin bana çok ihtiyacı var.
Hayır, sanki inadına yapıyor. Sürekli hakaretamiz konuşuyor. Öyle kibirli ki mahkeme tutuklamakta haklı.
Bu aradan sonra hakimi ikna edebilecek misin?
Yeşim Hanım tavsiyelerimi dinlerse belki. Ama hiç öyle bir niyeti yok. Hayır, tutuklu kalırsa muhakemeye kadar mümkünü yok, çıkartamayız. Artık dava üç ay sonra mı görülür, beş ay mı onu da bilemem.
Anladım. Ben gerekeni yapacağım. Avukatınla konuştum. Hakimi kızdırmışsın biraz.
Şu anda hiç nasihat dinleyecek durumda değilim Necip Bey.
İyi ama keskin sirkede küpüne zarar. Ama bu halin tavrın sadece karşındakilerin canını sıkmıyor ki. Dönüp dolaşıp sana bela alıyor. Farkında mısın?
Necip Bey, siz de şu anda burada değil de çocuğumun yanında olmak istediğimin farkında mısınız acaba?
Ne çekiyorsan bu kibrin yüzünden çekiyorsun. Burnunu böyle dikmeye devam edersen hakim seni tutuklayacak. Sen içeride bebeğin dışarıda perişan olacaksınız. Artık anne oldun Yeşim. Kendinden daha hayati bir sorumluluğun var. İş bebeği doğurmak değil, bunun gereğini yerine getirmek.
Aynı sizin gibi mi yani?
Şimdi mevzu bahis olan ben değilim, sensin.
Ne yapalım şekerim? Yapacak bir şey yok. Neyse, ben bir aksilik olursa arayacağım seni. Altan Bey, dava bitti mi? Yeşim nerede?
Kendine bir bak. Daima etrafındakilerle harp halindesin. Daima huzursuzsun. Tırnaklarını bir çıkarmışsın, önüne geleni yaralıyorsun.
Herkes normal çünkü. Bir ben anormalim değil mi Necip Bey?
Estağfurullah kızım. Ama bu haline sevdiklerin bile tahammül edemiyor. Gittikçe uzaklaşıyorlar senden. Zira ne vakit el uzatsalar muhakkak canlarını yakıyorsun. Çınar'ın yakınlığını da bu sebeple kaybettin işte. Artık bir durup düşünmenin vakti gelmedi mi daha? Bak, Allah sana bir can lütfetti. Onu sana emanet etti. Annelik herkese nasip olan bir meziyet değildir. Lakin sen böyle davranmaya devam edersen, korkarım ikiniz de heder olup gidersiniz.
Hiç de bile. Ben oğluma iyi bir anne olacağım Necip Bey.
İnşallah kızım. Lakin bu hırçınlıkla ne kadar muvaffak olursun kestiremiyorum. Bir an evvel sükunete er. Er ki insanlara biraz huzur ver. Onlar da senden köşe bucak kaçacaklarına kucak açsınlar. Toprağa misal al. Neden sen değildi o? Bunu hiç düşündün mü? Senden daha mı güzel? Haşa. Allah'ın verdiği güzellik kıyaslanmaz ama onun ruhu dingin bir defa. İnsanlara huzur veriyor, mesut ediyor. Sen de kendine çeki düzen versen, ruhunla sulh etsen, etrafındakilerle münasebetlerin yavaş yavaş düzelir.
Bu ne demek oluyor küçük hanım ha? Hakime karşı çıkmak da neyin nesi?
Zümrüt Hanım, gelin dışarıda konuşalım.
Necip Bey bir dakika, konuşmam lazım.
Tamam Zümrüt Hanım, lütfen sakin olun, lütfen. Gelin dışarıda konuşalım.
Necip Bey.
Lütfen.
Ben sakin. Ay, ben sakinim, sakinim.
Hadi.
Bu Yeşim'e birinin yani aklını başına devşirmesini sağlaması lazım.
Merak buyurmayın, ben konuştum. Şimdi biraz yalnız kalsın ki söylediklerimi sindirsin.
Ama çok şuursuzca davranıyor. Yani hastanede bebeği onu bekliyor, o burada saçmalıyor.
Zümrüt Hanım, siz sakin olun bari. Oturun biraz.
Oturamam Necip Bey, oturamam. Böyle bir durumda oturamam. Yeşim ya.
Olayda kasıt bulunmaması ve yaralının durumunun stabil olmasını...
Tamam, tamam, tamam. Aynı şeyleri söylemenin manası yok. Müvekkilin serbest. Alıp gidebilirsin.
Gerçekten mi?
Bak kızım. Sana bir şans veriyorum. Ama bir daha karşımda görürsem gözünün yaşına bakmam ona göre.
Tamam, merak etmeyin, bu son olacak.
Şimdi git, bebeğine iyi bir anne ol. Bir taraftan dua et. Çarptığın o çocuk iyileşsin. Yoksa mahkemede işin çok zor.
Teşekkür ederim.
Yaz kızım.
Çıktılar Zümrüt Hanım.
Hayatım ne oldu?
Bebeğimi görmeme izin verdi. Oh. Çok rahatladım bebeğim.
Geçmiş olsun kızım.
Teşekkür ederim Necip Bey.
E, peki hakim kararından nasıl döndü?
Özür diledim. Bana bir şans daha vermesini istedim. O da affetti.
İşte bu kadar bebeğim. Bak ılımlı olduğun zaman her şey ne kadar güzel oluyor değil mi? Hiç gerek yok öyle asi hareketlere. Sen artık sorumluluk sahibi bir insansın. Annesin bir kere her şeyden önce.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.